Ne var sizlerle birlikte efsanevi kutu aç. Kutuya çok az maç kaldı. Ya da belki bir maç bile kalmıştır. Bugün sizlerle efsane kutuyu açacağız. Ve bunu maç ilk Leon'a girerek sonra birkaç karakterle gireceğim. İlk Leon'a girelim. Çünkü efsanevi yani. Güçlü karakter. Bu arada Spor'da kostüm aldım. Yani görünüyor. Çekmedim. Oha, adama bak. Oğlum kostümü var adamda. O kostümü ilk defa görüyorum. İlk defa görmüyorum da oyuna giren bir adamı ilk defa görüyorum. İnsanlar. Hayır oğlum, adam çok güçlü. Oğlum Ezgi o şey olmasa Ezgi'nin ultisi atlaması şu anda yenmiştim. Ama Ezgi El Primo'dan bile güçlü. Çünkü El Primo ender. Liglerin en güçlüsü. Ender yani. En güçlü karakter seviyesi. Acaba şey ne lan? Şöyle, o ender mi, destansı mı, efsanevi mi? Ne? Sadece orada oyunun ilk karakteri yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Abim şimdi oyunun gerçekten ilk karakteri mi? Sonra da oyun ender karakterler eklendi. Böyle bir şey var.
Invisibility.
Görünmezlik. Oha. Oğlum bizim bu maçı almamız gerekiyor. Aa dur dur, biz bunu öldürelim. Bize Rico alırız ya. Can yok ya. Bir de can olmayan düşmanlara bulaşıyor. 8 bit geliyor. Tuk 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 şunu alalım. Aa, şimdi sen hani yemedin mi?
Don't make me get Nita.
Acaba kim kaldı sona? Çok merak ediyorum. Bu kalmış. Hadi bizim tekniğimiz bebeğim. Al yeniden bitirdim.
Check me out.
Kupayı birden
Let's go.
10 kupa birden ve vallahi efsane kutuya geldik. Vallahi şimdi açıyorum hazırsanız. Evet. Bu ekranı görmek çok iyi. 1, 2, 3 açtım.
Bu ne? La oğlum bu ne? Bu ne? Bu Leon'u bilemeyeceğiz Eskaldi. Varsa Eskaldi gibi gözüküyor. Ya oğlum bu ne ya? Yıldız gücü ne abi? Ben yıldız gücünü ne yapıyorum?
Tornado Throwdown!
Eminim diğer karakter, bir karakter çıksa iyiydi. Sen karakter çıkması çok zor oğlum. Bayağı karakter var. 45 karakterim var. Yok şu anda. Kan karakterlerde de buradan çok az karakter olduğu gözüküyor bakın.
Oh, I do love a climax.
Yeni karakter savaşı yakında geliyor. Lan oyunda şu anda geldi. Biz bunu bir bakalım nasıl karaktermiş. Nasıl varmış.
Mirror, mirror, who's the drama?
Bakalım. Oha, ne yapıyor?
Oh, I do love a climax.
Ne? Bu şey ne yapıyoruz da böyle? Çok güçlü. Supercell. Oyuna artık güçlü karakterler getiriyor. Karakter ışınlanıyor resmen.
Color me bad.
Bakın bir Bibi'ye bakın. Bibi'ye bir girelim. Bibi güçlü mü? Bakalım. Bakın Bibi sadece bu kadar güçlü. Sadece etrafa vuruyor. Öyle bir şey yok. Seviye atabiliyor. Bakın bir Bibi'nin gücüne bakın. Yani artık oyuna güçlü karakterler geliyor.
Chew on this!
Bakın. Bir de bir Mico'nun gücüne bakalım.
Michael Drop Moment!
Bakın. Oyundaki ender karakterler bile o kadar güçlü.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Tüm karakter enderler bile nasıl güçlü? Baksana oğlum.
So tough now, are you, Weisenheimers?
Enderler, bakın enderler bile güçlü yani. Enderler bile güçlü olabiliyor.
Drop moment!
Gizemlerin güçlü olduğunu anlarım da gizemli, efsanevi, destan sayarlarım da Süper Ender ne alaka oğlum?
Power!
Süper Ender, Ender, onlar ne alaka işte oğlum? Anlamadım ki ben onları. Neyse bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.